Yirmi sekizinci lemanın yirmi sekizinci nüktesi. Bismillahirrahmanirrahim. La yesemma'ûne ilel mele'il a'lâ ve yukzefûne min kulli canib. Duhuran ve lehum azâbun vâsib. İllâ men khatifel khatfete feetba'ahu şihâbun thâqib. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ gibi ayetlerin mühim bir nüktesi, ehli dalaletin bir tenkidi münasebetiyle beyan edilecek. Şöyle ki, cin ve şeytanın casusları, semavat haberlerine kulak hırsızlığı yapıp, gaybi haberleri getirerek, kâhinler ve maddiyunlar ve bazı ispirtizmacılar gibi gayipten haber verenlere haber vermelerini, nüzûl-ü vahyin bidayetinde vahye bir şüphe getirmemek için, onların o daimi casusluğu, o zaman daha ziyade şehaplarla recm ve men edildiğine dair olan mezkûr ayetler münasebetiyle gayet mühim üç başlı bir suale muhtasar bir cevaptır. Sual: Şu gibi ayetlerden anlaşılıyor ki, cüz'i ve bazen şahsi bir hadise-i gaybiyeyi de haber almak için, gayet uzak bir mesafe olan semavat memleketine casus şeytanların sokulması ve o çok geniş memleketin her tarafında o cüz'i hadisenin bahsi varmış gibi, hangi şeytan olsa, hangi yere sokulsa, yarım yamalak o haberi işitecek, getirecek diye bir manayı akıl ve hikmet kabul etmiyor. Hem nasıl ayetle semavatın üstünde bulunan cennetin meyvelerini bazı ehli risalet ve ehli keramet yakın bir yerden alır gibi alıyormuş. Bazen yakından cenneti temaşa ediyormuş diye nihayet uzaklık, nihayet yakınlık içinde bir meseledir ki bu asrın aklına sığmaz. Hem cüz'i bir şahsın cüz'i bir ahvali, külli ve geniş olan semavat memleketindeki mele-i âlâ'nın medarı bahsi olması, gayet hakimane olan tedvir-i kainatın hikmetine muvafık gelmiyor. Halbuki bu üç mesele de hakaik-i İslamiye'den sayılıyor. El cevap, evvela on beşinci söz namındaki bir risalede yedi basamak namında yedi kat'î mukaddeme ile وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ ayetinin ifade ettiği yıldızlarla şeytan casuslarının semavattan raf'u tardı öyle bir surette ispat edilmiş ki en muannit maddiyunu dahi ikna eder, susturur ve kabul ettirir.
Saniyen, bu uzak zannedilen o üç hakikat-ı İslamiyeyi kısa zihinlere yakınlaştırmak için bir temsil ile işaret edeceğiz. Mesela, bir hükümetin daire-i askeriyesi memleketin şarkında ve daire-i adliyesi garbında ve daire-i maarifi şimalinde ve daire-i ilmiyesi cenubunda ve daire-i mülkiyesi ortasında bulunsa, telsiz telefon, telgrafla gayet muntazam bir surette her daire alakadar olduğu vaziyetleri görse, haber alsa, adeta umum o memleket, adliye dairesi olduğu halde askeri dairesidir ve mülkiye dairesi olduğu gibi ilmiye dairesi oluyor. Hem mesela müteaddit devletler ve ayrı ayrı payitahtları bulunan hükümetlerin bazen oluyor ki müstemlekat cihetiyle veya imtiyazat haysiyetiyle veya ticaretler münasebetiyle bir tek memlekette ayrı ayrı hakimiyetlikleri bulunur. Raiyet ve millet bir olduğu halde her bir hükümet kendi imtiyazı cihetiyle o raiyetle münasebettardır. Birbirinden çok uzak o hükümetlerin muamelatı birbirine temas ediyor. Her hanede birbirine yakınlaşıyor ve her adamda iştirakleri oluyor. Cüz'i meseleleri temas noktalarındaki cüz'i bir dairede görülür. Yoksa her cüz'i bir mesele daire-i külliyeden alınmıyor. Fakat o cüz'i meselelerden bahsedildiği zaman doğrudan doğruya daire-i külliyenin kanunuyla olduğu cihetiyle daire-i külliyeden alınıyor gibi ve o dairede medarı bahsolunmuş bir mesele şekli verilir, tarzda ifade edilir. İşte bu iki temsil gibi semavat memleketi payitaht ve merkez itibariyle gayet uzak olduğu halde arz memleketinde insanların kalplerine uzanmış manevi telefonları olduğu gibi semavat alemi yalnız alemi cismaniye bakmıyor. Belki alemi ervahı ve alemi melekûtu tazammun ettiğinden bir cihette perde altında alemi şehadeti ihata etmiştir. Hem alemi bakiden ve dar-ı bekadan olan cennet dahi hadsiz uzaklığıyla beraber yine o daire-i tasarrufatı perde-i şehadet altında her tarafta nurani bir surette uzanmış, yayılmış. Sani Hakim-i Zülcelal'in hikmetiyle, kudretiyle nasıl ki insanın başında yerleştirdiği duygularının merkezleri ayrı ayrı olduğu halde her biri umum o vücuda, o cisme hükmediyor ve daire-i tasarrufuna alabiliyor.
Öyle de bu insanı ekber olan kainat dahi mütedahil ve birbiri içinde bulunan daireler gibi binler alemleri ihtiva ediyor. Onlarda cereyan eden ahvalin ve hadiselerin külli ve cüz'iyeti ve hususiyeti ve azameti cihetiyle medar-ı nazar olur. Yani o cüzler cüz'i ve yakın yerlerde ve külli ve azametliler külli ve büyük makamlarda görülür. Fakat bazen cüz'i ve hususi bir hadise büyük bir alemi istila eder. Hangi köşede dinlenilse o hadise işitilir ve bazen de büyük tahşidat düşmanın kuvvetine karşı değil, belki izhar-ı haşmet için yapılır. Mesela hadise-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam ve vahiy Kur'an'ın hadise-i kutsiyesi umum semavat memleketinde, hatta o memleketin her köşesinde en mühim bir hadise olduğundan doğrudan doğruya çok uzak ve çok yüksek olan koca semavatın burçlarına nöbettarlar dizilip yıldızlardan mancınıkları atarak casus şeytanları tart ve def ediyorlar. Vaziyetinde göstermek ve ifade etmekle vahiy Kur'ani'nin derece-i haşmetini ve şaşai saltanatını ve hiçbir cihette şüphe girmeyen derece-i hakkaniyetini ilana bir işaret-i rabbaniye olarak o vakitte ve o asırda daha ziyade yıldızlar düşürülüyormuş ve atılıyormuş. Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi o ilanı tekviniyi tercüme edip ilan ediyor ve o işaret-i semaviyeye işaret eder. Evet, bir melaikenin üfürmesiyle uçurulabilir olan casus şeytanları böyle bir işaret-i azime-i semaviye ile melaikelerle mübareze ettirmek elbette o vahiy Kur'ani'nin haşmet-i saltanatını göstermek içindir. Hem bu haşmetli olan beyanı Kur'ani ve azametli tahşidat-ı semaviye ise cinnilerin, şeytanların semavat ehlini mübarezeye ve müdafaya sevk edecek bir iktidarları, bir müdafaları bulunduğunu ifade için değil, belki kalbi Muhammedi'den aleyhissalatu vesselam ta semavat alemine, ta arş-ı azama kadar olan uzun yolda hiçbir yerde cin ve şeytanın müdahaleleri olmamasına işaret için vahiy Kur'ani koca semavatta umum melaikece medarı bahs olan bir hakikattir ki bir derece ona temas etmek için şeytanlar ta semavata kadar çıkmaya mecbur olup hiçbir şeye muvaffak olamayarak recmedilmesiyle işaret ediyor ki kalbi Muhammediye aleyhissalatu vesselam gelen vahiy ve huzuru Muhammediye aleyhissalatu vesselam gelen Cebrail ve nazarı Muhammediye aleyhissalatu vesselam görünen hakaiki gaybiye sağlam ve müstakimdir. Hiçbir cihetle şüphe girmez diye Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane haber veriyor.
Ama cennetin uzaklığı ile beraber alemi bekadan olduğu halde en yakın yerlerde görülmesi ve bazen ondan meyve alınması ise evvelki iki temsil sırrıyla anlaşıldığı gibi bu alemi fani ve alemi şehadet ise alemi gayba ve dar-ı bekaya bir perdedir. Cennetin merkezi kübrası uzakta olmakla beraber alemi misal aynesi vasıtasıyla her tarafta görünmesi mümkün olduğu gibi hakkal yakin derecesindeki imanlar vasıtasıyla cennetin bu alemi fanide temsilde hata olmasın bir nevi müstemlekeleri ve daireleri bulunabilir ve kalp telefonu ile yüksek ruhlar ile muhabereleri olabilir, hediyeleri gelebilir. Ama bir daire-i külliyenin cüz'i bir hadise-i şahsiye ile meşgul olması, yani kâhinlere gaybi haberleri getirmek için şeytanlar ta semavata çıkıp kulak veriyorlar, yarım yamalak yanlış haberler getiriyorlar diye tefsirlerdeki ifadelerin bir hakikati şu olmak gerektir ki, semavat memleketinin payitahtına kadar gidip o cüz'i haberi almak değildir. Belki cevvi havaya dahi şumulü bulunan semavat memleketinin teşbihte hata yok, karakol haneleri hükmünde bazı mevkileri var ki, o mevkilerde arz memleketiyle münasebettarlık oluyor. Cüz'i hadiseler için o cüz'i makamlardan kulak hırsızlığı yapıyorlar. Hatta kalbi insani dahi o makamlardan birisidir ki, melek-i ilham ile şeytan-ı hususi o mevkide mübareze ediyorlar. Ve hakaik-i imaniye ve Kur'aniye ve hadisat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam ise ne kadar cüz'i de olsa en büyük, en külli bir hadise-i mühimme hükmünde en külli bir daire olan arş-ı azamda ve daire-i semavatta temsilde hata olmasın, mukadderat-ı kainatın manevi ceridelerinde neşrolunuyor gibi her köşede medarı bahs oluyor diye beyan ile beraber kalbi Muhammedi'den aleyhissalatu vesselam ta daire-i arşa varıncaya kadar ise hiçbir cihetle müdahale imkanı olmadığından semavatı dinlemekten başka şeytanların çaresi kalmadığını ifadeyle vahyi Kur'ani ve nübüvvet-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam ne derece yüksek bir dereceyi hakkaniyette olduğunu ve hiçbir cihetle hilaf ve yanlış ve hile ona yanaşmak mümkün olmadığını gayet beligane, belki mucizane ilan etmek ve göstermektir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Said Nursi.